Bugün hiç günümde değilim. Ne yapıyorum böyle? Sanki elim durdu. Yoruldun mu?
Eh, bir molaya hayır demezdim.
Akşama devam edeceğiz ama.
Ah tamam. Oh. Tamam, ben artık pastaneye gideyim. Bu saatlerde çok kalabalık oluyor.
Alo.
Kaymakam Bey, telefonunuzu bağlıyorum.
Teşekkür ederim.
Alo?
Alo anne.
Ahmet? Nasılsın oğlum?
Versene.
Nasıl geçti yolculuğun?
Bolu'dan sonra biraz zahmetli oldu ama tabiat müthiş. Mutlaka gelmeniz lazım.
Kıbrıscık nasıl?
Anlatmak biraz zor. Çünkü gördüğümüz hiçbir yere benzemiyor.
Selma biraz da ben konuşayım şununla.
Yani?
Daha tam olarak anlayamadım. Ama beni çok sıcak karşıladılar.
Babanı veriyorum canım.
Ahmet, vaziyet ne oğlum?
Şimdilik iyi baba. Telefonun bağlanması için yarım saat bekledim. Yani telefonla görüşmelerimiz çok kolay olmayacak baba.
Anadolu'yu çok merak ediyordun. Biraz ceremesini çekeceksin tabii.
Detayları mektupta anlatırım. Zaten burada bol bol yazacak vaktim olacak gibi görünüyor.
Yaz oğlum yaz. Yazmak iyidir yaz.
Defne'yi halamı benim için öp.
Tamam oğlum. Gıdana dikkat et değil mi?
Olur babacığım.
Hadi canım güle güle.
Sesi iyi geliyordu değil mi?
Dur bakalım. Daha birkaç gün geçsin de. Ya.
Hakim Bey yolladı. Annem de biraz bazlamaç yapıverdi.
Zahmet olmuş.
Siz tepsiyi kapının önüne koyuverin, ben gelip alırım.
Teşekkür ettiğimi söylersin olur mu? Annene de.
Olur. Babam Hakim Bey'in odacısıdır. Annem güzel bazlamaç yaptığı için Hakim Bey sizin için yapmasını istedi.
Çok güzel görünüyor zaten.
Afiyet olsun.
Demek buradasın.
Aa, söylemeyi unuttum. Haberi duydun mu?
On bir. Hangi haberi?
Ahmet, devlet memurluğu yapmak için Tasra'ya gitmiş.
Ne zaman?
Birkaç hafta olmuş. Adadan çocukları gördüm bu sabah. Onlar söyledi.
Ne yapacakmış ki orada?
Kaymakamlık falan herhalde. Önce staj yapacakmış galiba.
Bir çeşit gönüllü sürgün yani.
Öyle.
Ee işte kimimiz inzivaya çekilmek için uzaklara gideriz. Kimimiz kendi içimize, değil mi?
Ha?
Neyse boş ver. Onun için iyi olur belki. Hayatı yurt dışında geçti. Biraz ülkesini tanıma fırsatı bulur.
Artık kimsenin yüzüne bakamam. Kimseyle derdimi paylaşamam. Bu utançla yaşamam mümkün değil. Şimdi hayatta en mutlu olduğum yere gidiyorum. Sevda Tepesi'ne. Oradan dünyaya son bir defa bakmak istiyorum. Sonra, sonrası koskoca bir boşluk. Belki de sonsuz bir huzur.
Ahmet, günlerdir defterimi elime almadım. Senden ayrıldığım günden beri. Şimdi aramızda kilometrelerce mesafe var. Ama ben hala seninle bir bütün gibiyim. Ayrıca bunun için çok değerli bir sebebim var. Sen bilmesen de. Sana yazma ihtiyacım o kadar büyük ki buna mani olamadım. Bu defter artık sana yazılmış mektuplarla dolacak. Sen okumasan da. Nasıl bir yerdesin? Görebilmek için neler vermezdim. Senin uzakta olmana alışığım. Yurt dışında olduğun günler sevgimi azaltacağını arttırmıştı. Sevgim bedenimin taşımayacağı kadar büyümüştü. Ama o sevgi şimdi hissettiklerimin yanında hiç kalır.
Sevgilim, seni ne kadar çok özledim bilsen.
Sevgilim, seni ne kadar çok özledim.
Burada kendimi dünyanın sonunda bir yerde gibi hissediyorum. Hayatın en sadeleştiği noktada ailemden, arkadaşlarımdan, doğup büyüdüğüm şehirden uzakta. Buraya seni düşünmek için geldiğimi çok iyi biliyorum. Mesafelerin aşkı yok edemediğini bana sen öğrettin. Ne kadar haklıymışsın. Şimdi defterine yazdıklarını çok daha iyi anlayabiliyorum. Ama aynı zamanda sana çok kızgınım. Ayrılığa dayanmak için bir desteğe mi ihtiyacım vardı? Başka birinin karısı olman, sanki günün birinde uyanacağım bir kabus gibi. Belki bir gün tekrar elini tutabilirim. Belki bir gün
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.